Aha, Minecraft'ta sıradan bir gün. Ha, bu da ne? Aa, bu da ne acaba? Şu kol ne işe yarıyor? Bir bakayım hemen. Aa, ne oluyor? Zamanda ileri gidiyorum. Bu imkansız. Gerçek olabilir mi? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, icat yapma serisine başlıyoruz. E, adı da bu serinin Minecraft icatları olacak ya da icatlarım olacak. Neyse işte e, bugün sizlere zaman makinesini tanıtacağım. Şimdi zaman makinesi gördüğünüz gibi şu şekilde basit bir şey. E, gördüğünüz gibi buna basıyoruz ve zamanda böyle gördüğünüz gibi ileri gidiyor ama geri gide gidemiyor. E, neyse iki kere mi bastık? Aynen. Neyse ama bunu gündüz ya da gecede tutturması çok zor. Baksana durmuyor. <laughs> Abi. Durdu mu? Ha, durdu. Ah, iyi. Allah kahretsin, neyse. Ee, durdur şunu. Time set. Çekelim bir tane. Ah, ne oldu lan? Niye yazmıyor? Aa. Lan. He, doğru, ben şeyi kapamıştım. <laughs> Gösterilen. Gördüğünüz gibi şey var orada. Time set sıfır çekelim. Daha doğrusu çakalım. Neyse, şimdi gelelim bunun nasıl yapıldığına. Bize gerekenler kızıltaş, kızıltaş yineleyici, kızıltaş meşalesi, meşe odunu e, merdiveni, eşya çerçevesi, cam, saat, şalter ve obsidyen. Şimdi yapıma meşe odunu merdiveniyle başlıyoruz veya herhangi bir merdiven. Merdiven, merdiven nedir ya? Neyse. Onu buraya koyuyoruz. Yanına bir tane daha. Diğer yanına bir tane daha. Sonra işte şu şekle getiriyoruz onu. Lan. Mouse'un hassasiyeti bok oldu. Neyse. Şu şekle getiriyoruz. Aslında yapımı çok basit bunun. Neyse, bu şekle geldi değil mi? Altını kırıyoruz ve oraya obsidyen koyuyoruz. Üstüne de e, şu tarafına, altına e, hiçbir şey gelmeyecek şekilde obsidyen koyuyoruz. E, üstüne cam koyuyoruz. Ve oraya eşya çerçevesi koyuyoruz. Üstüne de saat koyuyoruz. Koymaya gerek yok aslında. Neyse. Ee, şimdi kızıltaşın obsidyenin sol köşesine koyuyoruz. Ee, sonra kızıltaş yineleyici tam olarak şu şekilde koyuyoruz. Tabii ben koyamadım. Çünkü kasıyor biraz. Ha. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra onun yanına tam tersi şekilde koyuyoruz aynısını.
Ve bu ikisini kızıltaş yineleyici, e, kızıltaşla bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi. E, sonra buraya bir tane şalter koyuyoruz ki durdurabilelim. Dursun. Durmadı. Bir dakika. Aa, heh, tamam durdu. Şimdi bunlara artık ihtiyaç kalmadı. At bunları. At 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 at. At. Hah. Bizde mi lan? Hah, iyi. Şimdi buraya geliyoruz. Give. Ee, kendi isminizi yazıyorsunuz. Yüzsüz adam. Ee, yüz otuz yedi. Enter diyorsunuz. Ve size bir tane komut bloğu veriyor. Ee, şimdi bu komut bloğunu şu obsidyene denk gelecek şekilde istediğiniz her yere e, koyabilirsiniz. Ben gizlemek için altına koyuyorum. Ve oraya time at beş bin yazıyoruz. Ardından yağmur yağmıyor tabii ki. Benim şanssızlığım oldu. Toggle down fall. Neyse. E, time at beş bin yazdık. Lan. Heh. E, şimdi komut bloğu ile işimiz kalmadı. E, bunu gizlemek için üstüne çimen veya hani onu saklayacak herhangi bir şey koyabilirsiniz. Şimdi hazır mısınız zamanda yolculuğa? Oh. Ve hı, günlerce ileri gidiyorsunuz ve yaşınız gittikçe artıyor. E, neyse. E, İcatlar bölümünün ilk bölümünden bu kadar. E, umarım beğenmişsinizdir. E, şurada bizim ev var. Ama Minecraft usulü. Benim, bizim gerçek hayattaki evimiz o. Kendim yaptım. <laughs> Hazır gelmiş, göstermişken onları da yapılarımı göstereyim bari. Canım istedi. Ee, uçabilirsem. Heh. Ee, şimdi gördüğünüz gibi bizim ev. Gerçi her tarafı taştan değil ama ben taştan yaptım. Neyse. Ee, sonra burada kırık, kırık kalp. Şu chest'te de kaybolmayayım diye harita var, anasını satayım. <laughs> Neyse, bu da chest'in üstündeki kılıç. Bu da fener işte. Bu kadar basit. Bu da öylesine şey. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Introya girmeyi unuttum galiba. Aynen. Kapanış introsunu da girmeyeceğim. Ve ve hoşça kalın ve bay bay. Bu nasıl kapanış? Game mode'dan öldüm. <laughs> Hadi görüşürüz ya.